Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Minecraft'ı yarı bitirmeye çalışacağız. Bitiremeyiz de. En azından uğraşırız. Uğraşacağız işte ya. Bakın gerçek Minecraft bu. Oha bakın. Gerçek Minecraft. Arkadaşlar durun. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. <clears throat> Yeni dünya oluştur. 1.20 sürümünde deniyorum. Hayatta kalma. Bakın her şey hayatta kalma. Gelişim. Bakın bunlar da düz dünya. Düz dünya böyle bak. Düz dünya değil. Şimdi oluşturacağız. Oluşturma vakti. 1, 2, 3. Oluşturduk. Arkadaşlar bu geçip gelsin, ben o sıra. Arkadaşlar bu geçip gelsin. Bu dünya oluşsun, ben o zaman açayım videoyu. Evet arkadaşlar, şu an orası açıldı. Kaynaklar yükleniyor diye şimdi yükleniyor, açılacak. Hiçbir şey ellemedim bak. Yaratıcıda. Bakalım. Neler olacak? Arkadaşlar konuşmamaya çalışıyorum. Konuşmayacağım. Ha, şaka yaptım, şaka. Arkadaşlar şimdi şuraları kıracağım. Açalım o. Şöyle. Arkadaşlar bu arada bu videoları izleyin, abone olun. Like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Bu videolar kolay çekiliyor sanmayın. Bunları almayalım. Şunları alalım, bir de şu. Ay ora niye açıldı? Tamam, şunu çıkabiliriz. Bir de şunları alalım. Bunlar lazım olmuş.
Tamam, şimdi yürüyelim. Bunu sandık. Allah lütfen çıkar ya. Arkadaşlar çıkmadı. Çıkmadı. Çıktı mı? Arkadaşlar hiçbir şey çıkmamış. Evet, şimdi gidiyoruz. Aa, kim saldırıyor bana? Yürü yürü lan. Hoş, hoştur lan. Neden ben böyle bir yerlerde bulunuyorum? Delireceğiz beni. Arkadaşlar buradan geçemiyoruz. Buradan geçemiyoruz. Arkadaşlar buradan geçtiğimde neden şu? Arkadaşlar buralarda köpek olabilir. Olabiliyor muydu? Ben unuttum. Siz dersiniz. Şöyle inelim. Maden lazım. Maden lazım. Maden. Maden, maden, maden. Hadi yürüyelim. Ah arkadaşlar şurada bak. Bak şurada bir tane maden var. Oraya hızlıca üzerinden yürümem lazım. Arkadaşlar yüzmeyi de biliyorum galiba, o kadar salak. <laughs> Ha, buradan toplayabiliriz bence. Tamam, buradan toplayalım. Arkadaşlar sesim kısık mı geliyor benim? Bilmiyorum. Ben de. Hep shorts'a bırakıyorum videoları. Bu sefer de videolara bırakacağım. Arkadaşlar benim kanalıma girip videoları da izleyin ya. Böyle hemen geçmeyin. Evet, şu an bize crafting table lazım. Çalışma masası yaptık. Arkadaşlar bu şu an sürümü 1.20 sürümü.
Kılıç mı yapacaktım ben? Anam ne oldu? Arkadaşlar bekleyin, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Az da ölüyordum ya. Kazma yapacaktım. Kazma 6 tane. Demir de lazım. Demir görmüştük değil mi? Arkadaşlar demir gördük mü? Ben hiç bilmiyorum. Oradaki kimde? Muhittin. Hadi Muhittin'in yanına gidelim. Muhittin gel lan buraya. Muhittin. Anana gel lan buraya. Gel lan buraya. Arkadaşlar öldürüyor lan bunu. Gel lan buraya. Söyle lan. Tövbe estağfurullah. Merhaba. Arkadaşlar maden ineceğiz. Amacımız demir bulmak. Hadi bir gidelim. Demir bulunca video bitiyor, haberiniz olsun. Ananı okuyayım. Arkadaşlar nasıl gideceğim öldüğüm yere? Oyun bozuldu.
Arkadaşlar şimdi nasıl gideceğim oraya ya? Arkadaşlar çok kötü yerde öldük. Nerede öldüğümüzü de bilmiyoruz. Şu taraflarda herhalde. Arkadaşlar hadi bay bay.